Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Beşiktaş Spor Toto Süper Lig'in 13. haftasında karşılaşacağı Aytemiz Alanyaspor karşılaşmasına odaklandı. Son iki maçını kaybeden siyah beyazlılar kazanarak yeni bir seriyi başlatmayı planlıyor.
Beşiktaş'ta Aytemiz Alanyaspor maçının hazırlıkları sürüyor. Son 10 resmi mücadelede 2 galibiyet alabilen siyah beyazlılar, milli ara sonrasındaki ilk karşılaşmayı kazanarak çıkışa geçmenin yollarını arıyor. Teknik direktör Sergen Yalçın Trabzonspor maçındaki kadroyu değiştirmeyi düşünüyor. Deneyimli teknik adam Vida ve Alex Teixeira gibi son haftalarda performansı düşen oyuncuları yedek bırakmayı planlıyor. Teknik heyet milli futbolcuların form durumlarını da yakından takip ediyor. Öte yandan Josef de Souza'nın 5 resmi maçta daha oynaması halinde sözleşmesi bir yıl uzayacak. Yönetim, teknik heyet ve camianın sevdiği isimlerden olan Brezilyalı oyuncu bu sezon forma giydiği 15 karşılaşmada bir kez fileleri sarstı. Geçen sezon 33 lig maçında forma giyen tecrübeli futbolcu 2 gol 3 asistle takımının şampiyonluğuna önemli katkı yapmıştı.
TRT Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazeteden haberlere bakalım. Beşiktaş'tan Ramadan Sobhi hamlesi Galatasaray'ın da gündemindeydi. Kanat mevkisine takviye yapmak için kolları sıvayan Beşiktaş, ezeli rakibi Galatasaray ile transferde karşı karşıya geldi. Siyah beyazlılar bir süredir Galatasaray'ın radarında bulunan Mısır kulübü Pyramid FC'de oynayan kanat oyuncusu Ramadan Sobhi'yi listesine aldı. Mısır kaynaklı çıkan haberde 24 yaşındaki Ramadan Sobhi siyah beyazların takibinde bulunuyor. Söz konusu haberde yıldız futbolcuya başka taliplerin de olduğunun altı çizildi. İngiltere'de Stoke City ve Huddersfield'da formaları giyen ve Ramadan Sobhi'nin de yeniden Avrupa'ya dönmeyi istediği iddia edildi. Ramadan Sobhi 23 Ocak 1997'de Mısır'ın Kairo şehrinde dünyaya geldi. Futbol hayatına ülkesinin ekiplerinden El Ahli'nin altyapısında başladı. 2014 yılında profesyonel olan Ramadan Sobhi, 2016 yılında 5 milyon euro transfer bedeliyle İngiliz ekiplerinden Stoke City'ye transfer oldu. 2 yıl sonra 6,5 milyon euro bedelle bir başka ada ekibi Huddersfield'ın yolunu tutan Ramadan Sobhi, 2019 yılında eski takımı El Ahli'ye kiralık olarak geri döndü. 2020 yılında Mısır Ligi ekiplerinden Pyramid FC'ye 5 milyon euro bonservisle transfer olan Ramadan Sobhi'nin sözleşmesi 30 Haziran 2025'te sona eriyor. 1.83 boyunda olan 24 yaşındaki futbolcu sol kanat forvet pozisyonunda görev yapıyor.
Everton cephesinde Cenk Tosun gelişmesi. Beşiktaş'tan istenen rakam. Beşiktaş geçtiğimiz sezon kiraladığı eski golcüsü Cenk Tosun'u yine istiyor. İngiltere'de mutsuz olan milli futbolcu da siyah beyazlılara kesin dönüş yapmaya sıcak bakıyor. Transferin önündeki tek engel ise Everton kulübünün istediği rakam. İngiliz kulübü bonservis bedeli istemiyor. Ancak yılda 3,12 milyon sterlin kazanan Cenk'in ikinci yarıda alacağı rakam olan 1,56 milyon sterlinin Beşiktaş tarafından ödenmesini istiyor. Bu rakam Beşiktaş'ın Cenk'e teklif etmeyi düşündüğü senelik rakamdan bile yüksek. Fotomaç'ın haberine göre siyah beyazlılar golcü oyuncu Cenk Tosun'a 6 ay artı 2 yıllık sözleşmeyi önermeyi düşünüyor. Ancak teklif yıllık 1,5 milyon euro civarında. Cenk geçen sezon Beşiktaş'a dönmek için ciddi bir fedakarlık yapmıştı. Devre arasında dönmek ve sonraki 2 yıl için Beşiktaş'ta oynamak için bir kez daha ve ciddi anlamda feda demek zorunda. Kartal'da sezon sonunda büyük operasyon. Tam 15 futbolcu. Beşiktaş'ta sezon sonu itibariyle tam 15 futbolcunun sözleşmesi sona erecek. Siyah beyazlı yönetim yola devam etmeyi düşündüğü isimlerle görüşmelerine başlarken performansından memnun kalmadığı futbolculara henüz teklif yapmadı. Sabah'ın haberine göre sezon sonu baştan aşağı değişime uğrayacak Beşiktaş'ta Lens, Douglas, Ljajic gibi ekonomik olarak kulübe ciddi yük oluşturan oyuncuların sözleşmesinin bitecek olması en büyük sevinç kaynağı. İşte kontratı sona erecek 15 futbolcunun durumları. Pjanic. Barcelona'daki teknik direktör değişiminin kendisine etkisi nasıl olacak bilinmiyor. İspanyollar yeniden kiralamayı düşünürse teklif yapılacak. Josef. 15 maçta forma giyen Brezilyalı 5 karşılaşmada daha oynarsa sözleşmesi otomatik olarak 2023'e uzayacak. Atiba. 39 yaşına girecek olan Kanadalı kaptana antrenör ekibine katılması teklif edilecek. Mehmet Topal. Deneyimli oyuncunun bir yıllık opsiyonu bulunuyor. 300 bin euro yıllık ücreti olan 35 yaşındaki orta sahanın bir sezon daha takımda tutulma ihtimali var. Vida. Hırvat stoperle yeni sözleşme görüşmeleri sürüyor. Ancak şu ana kadar anlaşma sağlanamadı. 3,4 milyon euroluk maaşı yarı yarıya düşürülmek isteniyor. Larin. Kanadalı forvet ile pazarlıklar henüz sonuçlanmadı. Taraflar arasında yaklaşık 750 bin euro yıllık ücret farkı var. Devre arası öncesinde kontrat yapılması amaçlanıyor. N'Sakala. 31 yaşındaki sol bek yeni sezon planlarında yer almıyor. Beşiktaş bu mevkide Umut Meraş ve Rıdvan Yılmaz ile yola devam edecek.
Oğuzhan. Yeni sözleşme teklifi alabilmesi için mevcut performansını çok daha yukarı çekmesi gerekiyor. Performansında iyileşme olması halinde yıllık 2 milyon euro olan kazancının yarısından daha az bir teklif sunulacak. Ljajic. Devre arasında gönderilmeye çalışılacak. Taliplerinden bir bedel talep edilmeyecek. Sadece yarım sezonluk 1,6 milyon euro olan maaşının büyük kısmının karşılanması beklenecek. Batshuayi sezon sonu büyük ihtimalle Chelsea'ye geri dönecek. Güven Yalçın 80 bin euro olan yıllık ücreti 300-400 bin euro arası bir rakama çıkarılacak ve 3 sezonu kapsayan sözleşme imzalanacak. Can Schalke'den 1,8 milyon euroluk opsiyonla kiralanan 20 yaşındaki orta saha takımda kalacak. Gökhan Töre 21 kişilik maç kadrosuna dahi girmekte zorlanan deneyimli sağ kanadın bir yıllık opsiyonu kullanılmayacak. Lens Beşiktaş'a bu süreçte maddi yükü 14 milyon euro oldu. Devre arası bir kez daha kendisine takım bulması söylenecek. Sözleşmesinin biteceği gün dört gözle bekleniyor. Douglas Beşiktaş 2 sezondur kadro dışı olan ve 800 bin euro maaşı için takımdan ayrılmayan Brezilyalı sağ bekin yükünden sezon sonu kurtulacak. İşte Beşiktaş'ın transferdeki ilk hedefi. Beşiktaş'ta geçtiğimiz döneme damgasını vuran sakatlıklar milli maç arasında ele alınan konuların başında geliyor. Birçok futbolcu adale sakatlığı yaşarken takım kritik maçlara eksik oyuncularla çıkmak zorunda kaldı. Teknik direktör Sergen Yalçın saha içi ve antrenman sakatlıkları hakkında ekibinden rapor isterken bu durumun tekrar etmemesi adına gerekli önlemleri devreye sokacak. Beşiktaş'ta bir diğer gündem maddesi de ara transfer. Transfer çalışmalarını sürdüren siyah beyazlı yönetim, teknik heyetten gelen rapor doğrultusunda santrofor, sağ bek ve stoper mevkilerine takviye yapmayı planlıyor. Beşiktaş'ın ayrıca milli takıma da seçilen Ersin Destanoğlu'na gelebilecek bir teklif ihtimali nedeniyle bir yandan da kaleci arayışına girebileceği belirtiliyor. Transferde santrofor bölgesine ilk opsiyon ise Cenk Tosun olacak. Everton ile sözleşmesi sezon sonunda sona erecek tecrübeli futbolcuyu devre arasında bonservisiyle kadrosuna katmayı düşünen Beşiktaş, milli futbolcuyu liste başına yazdığı ifade ediliyor. Yönetimden şok karar. N'Sakala kadro dışı bırakılacak. Yönetim, kadro dışında kalan oyuncular Lens, Douglas, Ljajic ile sakatlıkları sebebiyle ligin ilk yarısını kaçıran Hasek ile Atakan Üner'in de teklif gelmesi halinde göndermeye sıcak bakıyor. Sezon başından bu yana beklentilerin altında kalan N'Sakala, son zamanlarda sosyal medya paylaşımlarıyla tepki çekmişti. TRT Spor'un haberine göre Beşiktaş yönetiminin disiplinsiz tavırları bulunan Demokratik Kongolu oyuncuyu kadro dışı bırakacağı öğrenildi. Milli takım kampında bulunan 31 yaşındaki oyuncuya İstanbul'a geldiğinde kararın tebliğ edilmesi planlanıyor. N'Sakala'ya devre arasında teklif gelmesi durumunda da değerlendirilecek. Beşiktaş'ın transfer planı alt üst oldu.
Barcelona'da Luuk de Jong'a yol göründü. Koeman'ın ardından istenmeyen adam ilan edilen Hollandalı forvet şimdiye dek 9 maçta bir gol atabilmişti. Luuk de Jong, Barça'ya Sevilla'dan kiralık olarak gelmişti. Sevilla'da oyuncuyu elinde tutmayı düşünmüyor. Daha önce Hollandalı futbolcu için Beşiktaş ve PSV'nin de devrede olduğu iddia edilmişti. İtalyan basınında yer alan haberde Luuk de Jong'un devre arasında Sevilla'ya döneceği iddia edildi. Haberde Sevilla santroforları Haddadi ve Yosef'in de Afrika Kupası'na gidecek olmalarından dolayı Sevilla'nın Hollandalı golcüyü geri alacağı iddia edildi.